Hoşça kal sevdalım. Gidiyorum işte. Biliyorum sen de yoksun artık. Bana bakan o gözlerin, içimi ısıtan o ellerin ve benimle konuşan o sesin yok artık. Hoşça kal sevdalım. Bütün yollardan gidiyorum ve bütün duraklardan gidiyorum. Sanki sana gelen bir yolcu gibi. Ama biliyorum sen yoksun ve olmayacaksın da. Hoşça kal sevdalım. Solumda bir resmini alıp bu şehri terk ediyorum. Ve sokaklarını terk ediyorum. Parça parça ve saniye saniye. Hoşça kal sevdalım. Yaşanmamış bütün hayallerimi sana bırakıp gidiyorum. Ve sen ne kadar yok saysan da öylece çekip gidiyorum. Hoşça kal sevdalım. Hoşça kal sevdalım.